Bu saat ilk Türk pilotlarımızdan Fethiye'ye de ismini veren Tayyareci Fethi Bey'den ilham aldı. Üzerinde Fethi Bey'in kullandığı Fransız yapımı dünyanın en eski uçaklarından Blériot'dan izler mevcut. Akrep ve Yelkovan da uçağın pervanelerinden esinlenilmiş. Saat altı yönündeki yazıda ise Osmanlıca Muaveneti Milliye yani Milli Yardımlaşma yazıyor. Bu aynı zamanda uçağın ismiydi ve uçakta da aynı şekilde yer alıyordu. Peki Tayyareci Fethi Bey kimdir? Uzun uzun anlatmayacağım ama Türk havacılık tarihine damgasını vuran ilklerini sıralamam yeterli olacaktır. Bir kere ilk gece uçuşumuzu o yaptı. Yine ilk kol uçuşumuzda yer alan pilotlardan bir tanesiydi. dört bin metre irtifaya çıkarak dönemin en yüksek irtifasına ulaşan Türk pilotu oldu. İstanbullular havadan dağıtılan broşürleri ilk kez onun uçağından teslim aldı. Yine Balkan Savaşları'nda keşif uçaklarının içerisinde bomba koyarak o bombaları cephelerde kullanan ilk Türk pilotu oldu. Aynı zamanda ilk V I P hava taşımacılığını yine Fethi Bey yaptı. İstanbul-Kahire arasında uçan ilk Türk pilot olacaktı ki maalesef bu uçakla ve bu yolculuğun sonlarına doğru bir kaza yaptı ve ilk Türk hava şehitlerimizden birisi oldu. Saatin hemen arkasında yer alan ay yıldız ve uçak tasarımı ise buna bir saygı duruşu niteliğinde. Bu bir işbirliği videosu değil, ben de saatlerden aslında pek anlamam ama Türk girişimcilerin Fethi Bey'den ilham alarak bir saat tasarlaması ve bunu satışa çıkarması çok hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmak istedim. Fethi Bey'e ve tüm şehitlerimize saygıyla.